Bir kere mi tanık oldunuz buna?
Evet,
Aysun yolda geçerken kötü kız, şöylesin böylesin dedi, bağırdı çağırdı.
evet iki kere ben tanık oldum Aysun'la olan bu şeye. Bir de Caner'le olan var. Geçen gün de hani belirtmiştim zaten. Yine de ben anlatayım. Caner'le de şöyle oldu. Ben KPSS için dershaneye gidiyordum. Sude de üniversiteye hazırlık için gidiyordu. Giriş ve çıkış saatlerimiz Sude ile zaten aynıydı. İşte çıkış saatimizde Caner'i Lise Caddesi diye bir yer var işte. Hani onun üst tarafında akşam saatlerinde gördüğümde siyah bir araçtaydı. 61 plakalı bir araçtı. İşte Sude'yi arabaya davet ediyordu. İşte arkadaşın kalsın Sude sen gel, ben seni gideceğin yere götürürüm, bırakırım. Yani ben buna da şahit oldum.
Kaç kere şahit oldunuz buna? Kaç kere oldu mesela?
Ya o dönem galiba bir iki defa ya da 3-4 defa olması lazım. Şöyle belirli aralıklarda hani olduğu için. Bir de çekemiyorduk. PDF üzerinden biz ders çalıştığımız, soru çözdüğümüz için şarj da kalmıyordu. Ayrıyetten Caner arabanın camını açıp kolunu dışarı çıkartıp böyle sanki bizi çekiyor gibiydi. Bakın çekiyordu.
Evet, elinde telefon vardı.
Hani çekiyor muydu onu bilemem ama hani çekiyor gibiydi.
Bak, önce
Evet.
1, 2 ya da 3, 4 arasında çok fark var. 1'i 1, biz bir minimuma bir maksimuma bakarız.
Hani uzun zaman geçtiği için hatırlayamayabilirim.
1, 2 ya da 3, 4, 1 ile 4 arasında demek. Bir kere olan bir şeyle 4 kere olan bir şey arasında çok büyük bir fark var.
Ama hani o dönemi hatırlayamadığım için bir de dediğim gibi hani stabil olarak bunu zaten yapmıyordu. Belirli aralıklarda yapıyordu. Hani bir de bizi çekiyor muydu, çekmiyor muydu? Sude zaten hani çok korkuyordu.
Peki dördünde de mi şarjınız bitti?
Evet.
Hani bir anlatıyorsun ya.
Evet.
İlkay Hanım dört kere yaşanmadı.
Ya dediğim
Ben söyleyeyim. 4 kere yaşanmadı.
Defa yaşandı. Hepsi mi bir iki defa?
Evet. İlkinde şöyle bir şey oluyor. Hayır. O yanımdayken biz bu olayı bir iki defa kendisi şahit oluyor bana. Benim yaşadığım ana. İlkinde şöyle bir şey oluyor.
hani üstünden
Ben tir tir titremeye başlıyorum. <coughs> Dershanenin üst kısmında oluyor. İkincisinde mahallede marketten dönerken Caner arabasıyla yanımızdan geçiyor. Sadece yaptığı şu, kafasını şöyle eğiyor, bize bakıyor. Yine kolu dışarıda, yine telefon var elinde. Yani iki defa bu şekilde denk geliyor kendisi. İlki dershanenin, o bahsettiği caddenin orada oluyor.
İki defa denk geldi.
Hı hı.
Ben de artık korkar olmuştum. Ben bile korkar olmuştum.
evet. Ya dediğim gibi hani çok takıntılı insanlar.
Sudenaz söylediği için.
Ben o yüzden yani hani Sudenaz adına da tedirgin oluyordum. Hani şimdi Sudenaz'ın yanında ben de bulunduğum için ister istemez ben de etkileniyordum.
Evet, yaşadıklarımı görüyordu çünkü bizde kalıyordu.
O manada ben hani söyledim.
Peki sen arkadaşısın. Şimdi Sudenaz'a kal geldi diyelim. Çok panik oldu.
Şimdi biz de genciz, genç var ya daha da delikanlı oluyor. He? Sen benim arkadaşıma ne diyorsun? Arabaya demedin mi? Ya da Aysun'a ne bağırıyorsun arkadaşıma demedin mi?
Şimdi İlkay Hanım bakın ben ya hani Caner'e böyle bir şey dediğin zaman belki hani darp eder bizi diye ben tedirgin olduğum için hani ben de kalıyordum yani. Sude hani bunu daha önce de mesela anlatıyordu. Ben de hani gözümle şahit olduğum zaman ben daha da tedirgin oldum. İnsana böyle bir kal geliyor yani.
Oğlum bir kere gelir de.
Ya bana yürü git dersin arabaya ya en azından. Hiçbir şey mi demedin?
Ben git dememe rağmen kendisi gitmedi.
Sude diyordu zaten.
Ondan sonra da koluma girdi. Gel gidelim hani eve gidelim bir an önce dolmuşa binelim. Kaçalım yani. Bizim o an hani mesela diyorsunuz ya işte hiçbirinde mi çekemediniz?
Evet, Sude söylüyordu.
O an videoyu düşünmüyorsunuz İlkay Hanım. O an demiyorsunuz ki işte telefonumu alayım, şunu arayayım, bunu arayayım. O an ben mesela elim titriyor, telefonu elimde bile tutamıyorum. O hale geliyorsunuz. Takmışlar bir video, video, video. Kayıt alamıyorum. Alamıyor olmam benim bunun yalana olduğu anlamına da gelmiyor.
Sude kayıt alamayabilirsin bak.
Yalan konuşacak olsam Samsun'dan buraya gelmezdim.
Sude kayıt alamayabilirsin ama bu tarz olaylarda beklentimiz şudur bizim. Şimdi sen diyelim ki buna bir kere maruz kaldın.
Hı hı.
Yanında arkadaşın var, ikinci kez maruz kaldın. Üçüncü kez maruz kaldın. Artık alırsın telefonu eline, 155 dediğimiz, 112 dediğimiz birimi ararsın.
Artık taciz.
Ben taciz ediliyorum. Bak şimdi söylediğin caddeyi biliyorum ben.
Hı hı.
Lise Caddesi'nden Çiftlik Caddesi'nden çıkışta o arada bir yerde görüyorsunuz değil mi siz bu arabayı? Ya orası insan kaynıyor ya.
Yukarısında.
Ha, kalabalık
Yukarısında.
Orası insan, tabii canım orası insan kaynıyor.
bir yer.
İleride de trafik polisi vardı biz onu gördüğümüzde hatta.
Tamam işte hemen söylesenize orada.
Şunu söyleyeyim size, şunu söyleyeyim size ama mesafemiz çok fazla.
Bak delil yaratacaksın ya.
Ben şimdi polisi arasam desem ki böyle böyle bu adam beni takip etti, durdu yanımda desem. Polis gelse, polis gelene kadar zaten adam kaçacak.
Bak ne güzel bir şey söyledim bak.
Ben niye kanıtlayacağım?
Diyecektin ki polis gelecek yanına, diyecekti ki bu şahıs beni rahatsız ediyor. Evi de bizim evimize yakın oturuyor ve arabayla geçerken beni orada da taciz ediyor.
Arabanın plakası da şu.
Sonra bir sorgulayacaklar onu, bir bakacaklar gerçekten kız doğru söylüyor. Ne yaptım? Bir anda delil elde etmiş oldum. Yani bunu yapmadan ben sana bak sakın yanlış anlama, ben taciz etmemiştir inanmıyorum falan tarzında söylemiyorum.
Ya o an işte bunları düşünemiyorum.
Bundan sonra bu işleri yaşayacak olan insanlara da aslında bir yol gösteriyor.
Aynen bak bu çok önemli. Bir genç insansınız. Küçük büyük fark etmiyor aslında. Bir tedirginlik yaşadınız.
Evet.
Yapılması gerekeni burada senin örneğin üzerinden gösteriyor olmak çok kıymetli. KADES'ten bahsettik.
Evet.
Bir uygulama var. İçişleri Bakanlığı ile Emniyet'in ortak. Bende var. Arada bir arkadaşlarımı tehdit ediyorum. Ekipte falan diyorum bak istediğimi yapmazsanız basarım ha tuşa diyorum. Neden? Çünkü 3 ya da 5 dakika içinde en yakın birim sana geliyor. Ve seni korumak zorundalar.
Kades üzerinden bir şikayetim var ama eşi üzerinden var. Bu evimin önüne gelip de balkonda dedi ya hani kendisi de anlattı şahidimin.
Bak Kadesimi gösterdim.
Balkondan inşaata doğru bağırdı diye. Ve bizim yan tarafımız inşaattı o zaman. Biz inşaata rezil olmamak için içeri kaçtık zaten. Ondan sonra ben orada kadese basıyorum. Hazır dışarıdayken kadını görsünler, gelsinler diye benim onunla ilgili bir şikayetim var.
Ha bastın geldiler,
Var.
Bastım, geldiler.
bravo. E tabi sonradan öğrenmiş. Biz şimdi ne yapıyoruz? Hiç bilmeden buna hazırlıklı olun. Biri sizi yolda taciz mi etti, laf mı attı, bir şey mi yaptı? Korkuyor musunuz? Gerekeni yapın.
Ya İlkay Hanım orası Lise Caddesi ile Çiftlik Caddesi dediğimiz birbirine paralel bir cadde onlar. Aralarda sokaklar iniyor. Orası insan kaynar. İşte ne bileyim esnaf çoktur orada.
Benim bahsettiğim sokak o kadar insan kaynayan bir sokak değil ama.
Birinden yardım istemeleri bile birinden. Nasıl?
Benim bahsettiğim sokak o kadar insan kaynayan bir sokak değil. Bir de akşamüstü olduğu için yukarısı öyle değil.
Tamam bak ben bak şunu demeye çalışıyorum Sude. Şimdi orada herhangi bir esnaftan bile yardım isteseniz bizim insanlarımız yardımsever. Anında size yardımcı olur. Siz kız çocuğusunuz yani tabii ki yardımcı olacak size.
İşte biz kaçmanın yolunu arıyoruz.
İşte yanlış yapıyorsunuz onu demeye çalışıyorum.
Kaçıyoruz. Anladınız mı? Hani gidiyorum, ben bunları şikayetlerim de var zaten. Hani gidiyorum artık o an elinizden bir şey gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Düşünemiyorum çünkü.
Doğru, haklısın. Belki o anda öyle de.
Sudeciğim seni suçlamak için söylemiyoruz.
Yok yok o amaçla söylemiyorum.
Yok yok hayır biliyorum.
Yapılması gereken doğru yolu senin üzerinden herkese anlatmış oluyoruz. Bu arada yayındaki olan arkadaşın şahit olduğun, anlatmak istediğin başka bir şey var mı ablacığım?
Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben hani gördüğümü anlatıyorum. Sudenaz'ın yaşadıklarını anlatıyorum. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Hani diyorlar ya birini videoya çekmek suç. Hani ben ona istinaden böyle bir şeyi hani Sudenaz'la yapmadık. Hani suç olur diye.
Ben size söyleyeyim. Birini videoya çekmek suç falan değil.
Evet.
Hele kamusal alandaysanız.
Şöyle suç değil ama yani. Yok şöyle suç değil.
Hah.
Yani durduk yerde birinin rızası olmadan onu videoya çekmek tabii ki özel hayatın gizliliğini ihlal
Tabii. Tabii.
Evet, evet.
Aha.
vesaire falan. Ama eğer bir suçu delillendirmeye çalışıyorsanız hakarettir, şantajdır, tehdittir vesaire herhangi bir suçu
Evet.
Kamusal alan.
delillendirmeye çalışırken bu video kaydını alabilirsiniz tabii.
Bunu ben öğreniyorum. Bunu uzaklaştırma kararı çıkarttıktan sonra öğreniyorum. Eşi bana yolda yine hakaret ediyor.
Evet.
O sırada ben telefonumu çıkardım. Kayıt tuşuna tam bastım. Eşi koşa koşa apartmanın içine kaçtı. Öğrendikten sonra zaten bunu uygulamaya başladım. Yani
Eşiyle ilgili sorunlarınızda uygulamaya başlamış.
kendisi daha sorun yaratmadı çünkü.
Onu soracaktım.
Eşi ondan sonra bana takıntılı olmaya başladı.
Onu soracaktım arkadaşına. Bu marketteki tartışmadan sonra bu Caner'in Sudenaz'ı takip olayı tekrar etti mi? Tanık oldunuz mu bunlara?
Dediğim gibi hani benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben hani Caner bıraktı bir süre sonra. Yani ayyuka gün yüzüne bunlar çıkınca eşi takıntı haline getirdi Sude'yi.
Peki sen Sude'nin çok yakın arkadaşısın, dertleşiyorsun ya. Sude sana ne dedi, nasıl anlatıyordu bu olayı? Her şey yaşandıktan sonra.
Ya işte 2 ay olmuştu oraya taşınalı. Başına bunlar gelince psikolojisi bozuldu Sude'nin. Ben bunları biliyorum. İçine kapandı.
Caner'le ilgili ne dedi? Caner'den hoşlandığına dair bir his aldın mı?
Hayır hayır, asla öyle bir şey yok yani. Sude hani evli barklı adamla muhatap olacak bir kız değil.
Hatta tam tersi nefret kusarak anlatıyor.
Asla yani.
Tamam. Ya bu arada asla sizi rencide etmek için değil ama izleyicinin ve herkesin aklına gelebilecek soruları sormaya gayret gösterdiğim için soruyorum.
Tabii anlamaya çalışıyoruz.
Peki.
Onların Yani onlar, biz onlar kadar böyle zekamız yok düşünelim böyle art niyetli her şeyi.
Yok yok, Sudenaz kendini çok güzel ifade ediyor. Çok da güzel savunuyor. Hani zeka kısmında kendinize haksızlık etmeyin lütfen.
Gayet. Şimdi teşekkür ediyorum sana. Halan konuşacak birazdan Sevinç Hala. Neden önemli hala? Hatırlatayım onu sadece. Halanın yanında da yaşanan olaylar var. Olayların şahidi bu insanlar. Bunun için söyleyeyim. Sudenaz'la Aysun'un bir görüşmesi, bir karşılaşma videosu var galiba arkadaşlar. Değil mi elimizde? O ne? Sen bir anlatsana. Biliyor musun Sudenaz?
Hayır, videoyu görürsem hatırlayabilirim.
Adliyede. Adliyede bir görüntü varmış.
Ha evet, benim attığım bir video.
Bir izleyelim öyle anlat.
Tabii.